Merhaba arkadaşlar. Geçen sefer altyapısını yaptığımız tavanın şurası ışık bantı geliyor. Buradan da ışık bantı devam edecek. Şöyle göstereyim. Geçen biz ne yaptık? Bu çerçeveyi yaptık. Aslında bizim işimiz değildi. Klimacının işi ama yine iş kolaylaşsın diye çerçeveyi de yaptık, altyapısını. Klimacı ünitesinin havalandırmasını getirdi. Üniteyi taktı. Şimdi buranın bir kısmını boş bırakarak kapatacağız. Altına da ışık bandını döneceğiz. Bir bakalım. Yapalım, ardından tekrar çekeyim. Tamamdır arkadaşlar. Işık bandını bu şekilde yaptık. Gayet güzel gözüküyor. Çünkü burası mesafesi yirmi bir santim, biraz geniş bırakmamı istediler. on santimde ışık bandını verdik. Gayet güzel, hoş gözükecek. Alçı ve boya sonrası. Şimdi biz burayı niye yarım bıraktık? Çünkü makine, bağlantılar, bir de tam şurada ünite geliyor. Ünite getirmesi için de bu mesafeyi boş bırakmamız lazımdı. Havalandırma burası çekici. Burada da var. Üfleyici. Köşede de var. Yani buralarda herhangi bir engel olmadığı için kapattık. Bir tek makinelerin yanı bu şekilde açık bırakmamı istediler. Burada da var. Diğer odada da var. Bu çekici. Havalandırma gömüyorlar burada. Burada şöyle yarım aç, yarısı açık. Onu net göstereyim. Havalandırma. Bizim yaptığımız çerçeveye havalandırma getirdiler. Ünite bağlantısı, makine. Tam şu noktaya da içine ünite gelecek. Buradan üfleyecek klima. Buradan da emme sistemi var burada. Odur. Çok fazla bir şey kalmadı. İşte bir haftada klimacıyı bekleyeceğiz. Üniteler için. Ardından kapatma işlemine geçeceğiz. Bu noktalarda işte henüz de kliması gelmemiş. Ha işte burada da aynı. Klima iki noktaya gelecek. Buraya ve buraya. Tam şu köşeye gelecek. Ama da makineler gelmemiş. Anlayacağınız da birkaç haftalık daha bekleme süremiz var.